Akdeniz bir, bir, bir ben çekemem. Böyle yaparsa çekemem abi ben ya.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldin başkanım. Sağ olun başkanım. İyi başkanım. Başkanım hoş geldiniz.
Burada Şeyh Muhammed Abbari Türbesi'nde çokça gezilen ve gelilen, ibadet edilen, dua edilen önemli bir noktada bulunuyoruz. Cemil abinin, Nihat abinin ve diğer kardeşlerimizin burada çok emeği var. Yıllarca buraya baktı, özellikle Nihat Bey tadilatında yardımcı oldu. Biz de bu bölgedeki tüm bu türbelerle ilgili çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Göreve geldiğimizden bugüne klasik belediyeciliğin dışına çıktık. Birçok hizmete el atıyoruz. Bunların başında da türbeler ve camiler daha temiz ortamlarda olsun, nezih bir ortamda ibadet edilsin diye özellikle şunu da altını çizmek isterim. Fen İşlerimiz ve Park Bahçeler Müdürlüğümüzün çalışmalarıyla Şeyh Ahmet Mirubi Türbesi'nin zemini yenilendi, boyandı. Türbe çevresinde bütün peyzaj işlemleri tamamlandı. Farklı bir tasarıma sahip yeni bir konulan türbenin tabelası yeniden tasarlandı. Ayrıca türbe etrafındaki oturum alanların hepsi değiştirerek daha güzel bir hale getirilip boyandı. Yine Adanaoğlu'nda bulunan Şıh İbrahim Hekim Türbesi ekiplerimizin eliyle kapsamlı bakım, onarım ve yenileme çalışmaları yapıldı. Bunun dışında biz camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda da sürekli bu çalışmalara devam ediyoruz. Herkesin inancına, yaşantısına, aile düzenine saygı duyacağız ve onlarla beraber bu şehri yöneteceğiz dedik. Çok şükür bugün artık Akdeniz türbeleriyle, ibadethaneleriyle, kentsel dönüşümüyle hızla değişmeye başladı. Çay Mahallesi'nde şu an TOKİ çalışmalarını bitirdi. dört yüz on beş konut Haziran sonuna doğru teslim ediliyor. Barış Mahallesi'nde ve Turgut Reis Mahallesi'nde de aynı çalışmalar devam. Dolayısıyla Akdeniz değişecek ama en önemli şey Sevgiyi ve barışı önemsiyoruz. Kardeşliği önemsiyoruz. Şehir de yeniden yaşanılabilir bir hale geliyor. Biz sizlerle beraberiz ve beraber olmaya devam edeceğiz. Halkın içinde olan bir belediye başkanı olarak çalışmalarımıza, tüm inançlara, tüm değerlere değer katmak için geldik ve bunun sözünde de duruyoruz. Bu tadilatlar hayırlı olsun. İnşallah buradaki kardeşlerimiz çok rahat ibadet eder diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Mehmet abi, Bluetooth'u vardı ya aracın. He? Bluetooth'u. Mikrofon getiriyorlar abi.
Yayını başlatabiliriz.
Çalışıyor değil mi?